Herkese merhaba arkadaşlar. Whiteout Survival oyunumuzdan yeni bir bölüm, yeni bir aşk ve heyecan sizlerle. Biliyorsunuz siz de fark etmişsinizdir. 31 Temmuz'da bir güncelleme geldi. Güzel bir güncellemeydi. Bizlik bir güncelleme. Kısaca ondan bahsedeceğim. O yüzden açtım videoyu.
Okay.
Videoya başlamadan önce bana katılan, destek veren Atakan, Ozan Efe Güven, Jün, Thunderbolt, Azam Esedoğlu'na ayrıca teşekkür ederim. Siz de bana katılan, destek vermek isterseniz katıl butonumuz aktif. Vermezseniz de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kısaca güncellemeye bir bakalım. Buz ateşi madeninde kaynaklar için savaşın. Neymiş abi? Yeni savaş alanı. Buz ateşi madeni yakın zamanda bulundu. Egzotik damarlar için savaşın. Proton için çalışan maden muhafızlarını yenin ve gizemli metal orikalyuma toplayın. Fırın 16. seviye ve üstü tüm şefler etkinlik günü boyunca 6 açılıştan herhangi birinde dövüşe katılabilir. Buz ateş madeninde her şefin sınırsız birliği olacak. Güzel. İşin içinde savaşmak varsa bizliktir abi. Çünkü savaşmak bizim işimiz.
Hadi lan.
Bu etkinliği sevdim. Orkonyum diye demek ki yeni bir maden gelecek. Orikalyum. Ona da artık ne basarsak asker mi basacağız, ne basacağız? Buzu kazıyın ve balık tutmanın tadını çıkartın. Balık etkinliği, evet. Sevgili şef, su kenarındaki balıkçı kulübesiyle işimiz bitti. Tüm arkadaşlarınızla buzda balık tutmanın keyfini çıkarma zamanı. Balık avı turnuvası, harika görünümler kazanmak için balık avı turnuvasında şansınızı deneyin. Niteliklerini yükseltmek için balık tutma takımlarınızı yükseltin. Balık tutma tekniklerini geliştirin. Oo. Güzel görünmek için derken o zaman kozmetik. Kozmetikle alakalı şeyler olacak. Ödüller. Balık tutma takımınızı güçlendirin dediğine göre de yeni ekipmanlar, o tarz bir şeyler gelecek. Güzel. Oyuna çeşitlilik ve heyecan. Dökümhane Savaşı'nda lejyon oynanışı. Bu neymiş? Dökümhane Savaşı'nda yeni oyun mekaniği eklendi. Yeni bir deneyim için lejyonlarla oynayın. Bu yeni mekanikte her birlik Dökümhane Savaşı'na katılmak için iki lejyon gönderebilir. Etkinlik zamanı katılımcılar bağımsızdır. Her lejyon diğer ittifaktan farklı lejyonlarla eşleştirilecektir. Etkinlik için uygun olan ittifak üyeleri iki lejyondan birine katılmak için başvuruda bulunabilir. Neyse, savaşta öğreniriz. Discord'a katılmayı biliyoruz kardeş. En güçlü eyalet ol. Çocukluk Anısı Festivali geliyor. Bu vardı zaten. Buraya yeni kahramanlar geliyor. Buna bakarız. Ninja Reyna. Oo, yeni kahramanlara bak. Bunu alırım abi. Mia'nın kafilesinin çok sayıdaki takipçilerinden biri olan olağanüstü yeteneklere sahip biridir. Gündüzleri müthiş bir jonglör, geceleri ise ninjutsu ustası olarak gizlilik ve düşman saflarına sızma kabiliyetiyle sana yüksek hasar ve öldürücülük sunan ninja. Zaten bir ninja eksikti abi. Tank vardı, büyücü vardı. Yeni ateş kristali teknolojisi. Ateş kristali çağının başlamasıyla birlikte yeni bir teknolojik atılım gerçekleştirdik. Ateş kristali teknolojisi araştırması. Bu zaten vardı Helios birlikleri.
Vallahi güzel. Beğendim abi. Tamam kardeş, onu buldum ben. Fırında 30'a basacağım. Şey bitti. Elçilik binası bitti. Ayın 26'sında çekmiştim önceki videoyu. Bu hediyeyle alakalı videoyu. Kaç günde çekeceğim videosu vardı ya. Elçiliğe ben 11 demiştim. Bugün ayın 31'i 4 5 günde mi? 5 günde basmışım ya. İyi. O zaman ben fırında 20 gün diyor. 10 günde basarım. 15 günde. Ben 26 gün demiştim. Bir de şöyle video çekeceğim. 100 tane sandık açacağım. Onun için anahtar biriktiriyorum. Fırını 30'a basacaktım. Dediğim gibi et lazım. Bir de kömür lazım. Onları toplayıp bir sonraki videoda basarım artık ya da kayıt dışı. Kayıt dışı basayım ya. Zaman kaybetmeyin. Kayıt dışı basarım ben. Neyse gençler. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Whiteout Survival'la alakalı oyunlarımız, videolarımız devam edecek. Bana video önerisi atın. Abi şunu yap, bunu yap diye. Onu yapayım. Yani savaşlar ve şey olmayınca ancak bu şekilde videolar yapmak zorunda kalıyorum. Oyunu seviyorum. Oynamaya devam ediyorum. Görüşürüz.